Kemal Bey, o gece talimat bekleyin demiştiniz ama bu Beykoz Kundura'dan döndüğümüz gece. Affınıza sığınarak ben bir takım araştırmalar yaptım.
Neymiş?
Bu peşine düştüğümüz adamla ilgili bir takım bilgiler edindim.
Kim istedi senden bunu? Ne sıfatla konuşuyorsun?
Efendim kimse istemedi. Zaten kimseyle de bir şey paylaşmadım. Yalnız sizinle.
Çok cesursun o zaman.
Sanırım öyle olmasaydım Ali Bey beni işe almazdı.
Ama ondan gizli araştırma yapmışsın.
Efendim ben kimseden bir şey saklamadım. Sadece soran olmadı. Kusura bakmayın, biraz detaycıyım. Meslek alışkanlığı diyelim.
Adın ne senin?
Ömer efendim, Ömer Kuyumcu.
Seni dinliyorum Ömer.
Adamın ismi İsmail Koçer. Tam ismi bu. Uzun zamandır Londra'da yaşıyor. Bir evlilik yapmış ama kısa sürmüş. Asıl işi ihracat gibi gözüküyor ama parayı kaçakçılıktan kazanıyor sanırım.
Bu mudur?
Ani bir kararla gelmiş buraya. Yani anladım, bayağı acil olmuş. Yalnız asıl meseleye gelecek olursak ben kaldığı oteli öğrendim. Eğer nereye gidip geldiğini öğrenmek isterseniz otelin önündeki taksiciler size yardımcı olacaktır.
Vay Ömer Efendi. Nedir bu mevzuya ilgin senin?
Efendim mevzuyla bir ilgim yok. Sadece işimi seviyorum. Biraz bilginin kimseye zarar olmaz diye düşündüm. Yani işimin hakkını vermeye çalışıyorum.
Neydi otelin adı?
Günaydın.
Günaydın. Bu adamı işe sen mi aldın Ömer'i?
Evet. Bir problem mi var?
Güvenilecek biri öyleyse öyle sayıyorum. Tamam mısın?
Ömer iyi çocuktur. Yani her konuda güvenebilirsiniz. Nedir?
Ha Murat'ın bugün işi vardı. Kemal Bey alamayacaktı. Çerkez sen al dedi, ben de gidip aldım.
Şimdi bana seni sordu.
Hay Allah, bilmeden acaba yanlış bir şey mi yaptım farkında olmadan?
Seninle konuştu mu?
Yo evden aldım. Sonra beraber buraya kadar geldik. Henüz beni tanımadığı için sanırım ondan bir şey konuşmadım.
İyi. Ben senin işine bak o zaman.